Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Musa ile birlikte Roblox'a Pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsane ve bombastik inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bugün ne mi yapacağız diye soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi arkamda pet ordum yok. Arkamda görmüş olduğunuz şu banana pet olacak abicim. Gerçekten bugün inanılmaz video ile birlikte karşınızdayım. Yani şu görmüş olduğunuz küçücük banana petini daha önce hiç görmemiş olabilirsiniz. Hiçbir yerde görmemiş olabilirsiniz. Çünkü kendisi aşırı nadir bir pet ve bu görmüş olduğunuz peti bayağı bir arkadaşımız bilmiyor. Bu görmüş olduğunuz küçücük bir pet abicim, banana peti, yani bu nasıl bir pet abi gerçekten benim aklım hala buna ermiyor. Şu görmüş olduğunuz pet bildiğiniz 4, 5, 6, 8, 9, 10, 15, 20 tane 3 pet gemsine bedel bir pet abi. Nasıl diye soracak olursanız bu görmüş olduğunuz pet abicim zamanında Starter Egg'ine eklenmiş sanırsam, oradan çıkıyormuş. Baya baya değerli pet yani, tanesi sanırsam yanılmıyorsam bir tanesi 250 milyara kadar satılabiliyor. Yaz dostumuz bu görmüş olduğunuz peti satmadan dostum ben onunla birlikte nasıl offerlar veriyorlar, ne kadar değerli falan sizlere bunu göstereceğim. Gerçekten inanılmaz manyak, eğlenceli ve bananalı muzlu bir video olacak. Yani gerçekten çok merak ediyorum abicim, millet buna ne kadar offer verecek, nasıl değerli, nasıl değerli değildir falan. Gerçekten çok merak ediyorum dostum neler olacağını. Sizlerle birlikte neler olacağını göreceğiz. Hey dostum, en azından 25 milyon diamond kazanmak istiyorsan yapman gereken çok kolay bir şey var. Bu videoyu sonuna kadar izliyorsun. Her videoda olduğu gibi videonun sonlarına doğru da bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyi yorumunda kullanırsan ve yaptığın yorum sonunda da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük 25 milyon, 25 milyondan sonra da 50 milyon olur, 100 milyon diamond olabilir. O kadar diamond atıyorum, haberiniz olsun. Yani en azından 25 milyon diamond kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videonun sonlarına doğru söylediğim kelimeyi yorumunuzda kullanmak ve Roblox adınızı yazmak. Eğer bunu yapmazsanız şu görmüş olduğunuz muzla kafanıza vurabilirim. O yüzden hızlı bir şekilde videoyu sonuna kadar izleyin abicim. Hızlı bir şekilde yaz dostumuza trade isteğini atıyorum ve bakalım neler yaşayacağız, neler başımıza gelecek çok merak ediyorum abi. Sağ olsun yaz dostumuz da bize petini verdiği için buradan da ona teşekkürlerimizi iletiyoruz. Her videoda destekçimizdir kendisi. Hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi tamı tamına 2369 adet çıkmış oyunda zaten. O yüzden bayağı bir değerli. Yaz dostumuz onun yanında bir quest koydu sağ olsun derken 31 tane de diamond vermezse olmaz abicim sağ olsun. Gerçekten inanılmaz.
Hasbinallah.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi bana ne yani muz petimizi aldık abi güzel bir şekilde. Yani arkamda nasıl durduğuna bakmak istiyorum. İlk defa aldık abicim derken muz peti nerede abi, şuna bakar mısın? 3 gücü var ama gerçekten aşırı değerli bir pet abi. Dediğim gibi dostum en azından 250 milyara gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkamda mevcut şu anda kendisi. Yani şuna bak abi, inanılmaz gerçekten, yani bir gelme şeyi yok. Yani bildiğiniz muzu koymuşlar arkamıza.
Allah Allah.
Yani Preston abimiz gene yapmış bir şeyler ve bu görmüş olduğunuz pet de dostum bayağı bir değerli bir pet. Ya dediğim gibi Preston abimiz değil ne kadar isterse o kadar değerli yapıyor. Şu görmüş olduğunuz muz petini bile aşırı değerli yap. Yani şu görmüş olduğunuz muzun değeri 250 milyar abi, gerçekten akıl alır gibi değil. Birazdan göreceğiz abicim millet nasıl offerlar veriyor diye. Dostum muzun nasıl offerlarla verildiğini görmeden önce bir abone olmadıysan abone oluyorsun. 5000 abone de gerçekten inanılmaz çekilişler olacak. O yüzden o kırmızı butondan abone oluyorsun, like atıyorsun, yorum yapıyorsun. Bildirim zilini tüm bir şekilde aç ki dostum gerçekten efsane bombastik videoları da kaçırma. Teyzenin, nenenin, dedenin abone et abicim, onlar da bizi izlesin. Yani bu yaştan sonra Roblox mu oynayacağız demesinler dostum, Jaack izlesinler. Gerçekten inanılmaz aile Roblox YouTuber diyebiliriz.
Şimdi tüm duyurularımızı yaptığımıza göre dostum bu videoyu da 200 like geçireceğinize inanıyorum. Şu muzun hatırına bir geçirirsiniz abicim. O kadar bulduk ettik bunu. Gerçekten çok zor bulunması bu arada. Like atan elleriniz dert görmesin abicim. Sizlere güveniyorum. 200 like kolay bir şekilde geçirirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi dostum hızlı bir şekilde önce normal plazada dostum bana ne kadar offerlar veriyorlar, ne oluyor ne bitiyor ona bakacağım. Ondan sonrasında Pro Plaza'ya geçeceğiz ve orada nasıl offerlar var ona bakacağız. Gerçekten inanılmaz bir video olacak abi. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Normal serverımıza bir gidelim abicim. Selamun aleyküm diye bir girelim bakalım neler var neler yok. Ve selamun aleyküm dostum, normal plazamıza gelmiş bulunmaktayız. Şimdi buradaki dostlarımıza trade isteği atacağız. Bakalım bizlere bu görmüş olduğunuz muzcuk karşısında neler teklif edecekler, neler başımıza gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum abicim. Hızlı bir şekilde dostum herkese trade'imi açtım ve bakalım millet ne kadar şeyler verecek. Zenginlere bir trade isteği atalım abicim. Zenginler neler verecek, neler olacak gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde dostum Mickey Pro'ya bir trade isteği attık. Bakalım bu dostumuz bize görmüş olduğunuz muzcu karşısında neler teklif verecek. Evet abicim, bakalım ilk offer'ımız nasıl gelecek, ne olacak çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde dostumuza koyduk bunu. Bakalım bize ne koyacak o. Pardon dostum, ne diyorsun sen? <laughs> Gerçekten inanılmaz. Bizlere 2 milyar verdi. Evet abi <laughs> gerçekten inanılmaz. Bu 2 trilyon mu 2 milyar mı diyeceğim. 3 milyar yaptı. Yani bu kadarı şov abicim. Bu kadar vermeseydin keşke ya. 3 milyar falan bayağı bir fazla oluyor. Yani gerçekten inanılmaz abicim. Yani really yazdım. <laughs> Gerçekten bir dostum sen bize dalga mı geçiyorsun? 3 milyar ne? Yani biz bunu 300 milyara falan satıyoruz. Adam bize 3 milyar veriyor. Ya dostum sen gerçekten kafada peynir ekmek değmişsin abi. İnanılmazsın. Bak bir de bize soru işareti atıyor. Abicim sen şaka mısın? <laughs> Gerçekten inanılmaz. Yani gidip bunun valuesine baksın abicim. Gerçekten kafayı yiyeceğim şu anda. Görmüş olduğunuz bu pet en azından 250 milyara gidiyor abicim. Haberiniz olsun. Yani zaten görmüş olduğunuz gibi dostum 2369 eksik mevcut. Ya inanılmaz abicim, sen gerçekten bize dalga geçiyor olmalısın. Yani petin değerini bilmesek adam bizi scamleyecek abi. Bak tekrardan istek atıyor. Dostum sen bize dalga mı geçiyorsun? Şuna bakar mısın ya? Adam bak bize 4 milyar veriyor. <laughs> Abi sen gerçekten inanılmazsın. Bayağı fazla oldu dostum bu ya. Yani gerçekten inanılmaz. Şuna bakar mısınız abicim? Ayaküstü scamleniyorduk ya. Kerem dostumuza bir istek attık. Bakalım o kabul edecek mi? Nasıl offerlar verecek falan. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu anda herkese bir istek atıyorum abi. Derken bir dostumuza bunu kabul et. Bakalım bu dostumuz nasıl bir offer verecek? Gerçekten inanılmaz. Az önceki dostumuz da bizi 1 milyar 1 milyar scamlemeye çalışıyor. Dostum sen yani ne kullanıyorsun ne içiyorsun bilmiyorum ama çok değişikti. Wow diyor. Bak abi sonunda petin değerini, anlam ve önemini bilen bir dostumuz wow diyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bayağı değerli bir pet sitesi dediğim gibi. Bak diyor ki I don't have much gems diyor. Yani diyor ben bunu alacak kadar sana gems veremem diyor ama diyor güzel bir pet diyor. Gerçekten inanılmaz yani bu gerçekten kaliteli bir oyuncu. Yani görmüş olduğunuz gibi dostum kaliteli bir oyuncu yazdıklarından bile anlayabiliyorsunuz. Biz de teşekkür edelim yani ne diyelim. Tabii ki de güzel pet olacak. Yaz dostumuz buldu sonuçta, gerçekten inanılmaz.
Reis.
Yani bu arkadaşımızın ne kadar bir parası var falan onu da bakmak istiyorum. Free diyor. Aynen dostum free. Gerçekten free veririm sana kesinlikle. Yani tamam sana da anlıyorsun anlıyorsun dedik de abartma abicim. O kadar da bedava verecek kadar zengin değilim yani. Benim bile değil pet açıkçası. Yani gerçekten inanılmaz ama dostumuzun petin değerini anlamasına çok ama çok sevindim. Yani diğeri de petin değerini biliyor ama hani biz bilmiyormuşuz da bizi scamlemeye çalışıyormuş gibi hareketler yapıyor. Dostum sen kimi scamliyorsun? Şu Jackpack'in gözlerine bir bak. Yani sen şu Jack'e scamleyebilir misin? Gerçekten inanılmaz. Çok sinirlendim. Bir tane quest açalım abicim. Hızlı bir şekilde quest 8'imizi açıyoruz. Ne çıkacak? Evet abi. Evet.
Gerçekten inanılmaz. 3 pet çıktı görmüş olduğunuz gibi. Burada event yazdığına bakmayın. Normalde 3 yazacaktı falan. Bak Mickey Pro 1 bizi scamlemeye çalışan adam tekrar istek attı. Bu sefer 5 milyar koyacak. İzle bak şimdi <laughs> 5 milyar koymazsa şaşırmam açıkçası. Hadi 5 milyar koy abicim, bizi kopart burada. Abi 5 milyar koydu, şaka gibi. Abi dediğimi yaptı adam, inanılmaz, şu anda kafayı yiyeceğim. 5 milyar diyor ya. 5 milyar diyor abi, sen şaka mısın ya? Please banana diyor. Aynen aynen dostum, şu anda sana bananayı vermiş bulmaktayım. Adam bizi scamlemeye çalışıyor. 10 milyar diyeyim bak, 10B diyeyim. Adam inanacak bak, adam bizi scamlemeye çalışırken biz onu kandırıp scamleyeceğiz şu anda. Yani parasını almadan sadece lafta scamleyeceğiz. Adamı bir heyecanlandıralım bakalım. Bak 10B dedim, adam 5.2B yaptı. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Sen inanılmaz bir çarsın ya. Sen gerçekten çok değişik bir adamsın. Yani o kadar scamciye denk geldim. O kadar beni dolandırmaya çalışan insanlar oldu. Ama bu kadarını görmedim abi. O adama 10B dedim, 5.2 yaptı. Abi bu kadar arttırmasaydın zahmet oldu ama gerçekten inanılmaz abi, şuna bak ya. Şaka gibi abicim.
Anam çıldıracağım ha.
Yani bunu da yaşadık ya dostum, ben daha da bir şey demiyorum. Hızlı bir şekilde şimdi Pro Plaza'ya bir gidelim. Orada neler var neler yok. Millet bize nasıl offerlar verecek gerçekten çok merak ediyorum. Yani şu tarz offerlara denk gelirseniz adamın tipine bakar mısınız? Zaten abicim dolandırıcı olduğu belli. Bak bu sefer 6 milyar verecek. Bak izle şimdi bak. Quest'ek veriyor. Oo abicim o zaman hızlı bir şekilde sana bananayı vermeliyim falan mı diye mi bekliyorsun? Yani şu anda zannediyor ki ek karşılığında abicim vereceğiz bananayı. Adam her bize trade attığında dostum offer'ını bir tık arttırıyor. Yani kademe kademe arttırıyor abi. Sen gerçekten çok değişik bir çarsın abi. Ben seninle uğraşamam. Hızlı bir şekilde şimdi Pro Plaza'ya gidelim ve bakalım orada nasıl offerlar verecekler. Selamun aleyküm dostum, Pro Plaza'ya geldik ve bakın dostlar, Pro Plaza'ya girdiğim anda karşıma ne çıktı? Görmüş olduğunuz gibi sizlere şu görmüş olduğunuz muzun değerini yalan söylemiyorum demiştim. Bayağı bir değerli demiştim. Değerini bilen bir arkadaşımız 350 milyara satıyor. Gerçekten inanılmaz. Yani görmüş olduğunuz gibi dostum gerçekten bu bayağı bir milyara gidiyor abi. O yüzden daha deminki arkadaşımız bizi 5.2 milyara falan scamlemeye çalışıyordu. Yani değerini bilmesek adam bizi yutturacak. Görmüş olduğunuz gibi bir arkadaşımız da 420 milyara satıyor. Gerçekten inanılmaz fiyatlar mevcut. Yani şansınız artık ne kadar denk gelirse ucuz mu olur pahalı mı olur, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir değerli kendisi. Bakalım buradan bir arkadaşımıza trade attığımızda bize neler teklif edecekler. Bu görmüş olduğunuz muzun pet değerini bilen dostlarımız, dostum yanlışlıkla bizim yaz dostumuza istek attım her neyse. Yani şu görmüş olduğunuz muzun değerine bakar mısınız abicim, küçük müçük ama etkisi büyük diyebiliriz açıkçası. Yani buradan anlıyoruz ki dostum boyu değil işlevi önemliymiş. Bu petin gerçekten boyu küçük olabilir ama işlevi bayağı bir pahalı abicim.
Hasbinallah.
Yani görmüş olduğunuz gibi normal bir huge pet'in yani en pahalı şu burada en pahalı olan görmüş olduğunuz Evolve petimiz mevcut. Bu Evolve petinden 2-3 tane çarp abicim anca o kadar değerli. Yani şu görmüş olduğunuz Evolve petimize bakın abicim, bir de şu görmüş olduğunuz banana petimize bakın. 3 gücünde olan pet ne kadar değerli. Yani bu Preston abicim, Preston abimiz isterse değerli oluyor isterse değerli olmuyor, gerçekten inanılmaz. Şimdi artık bakalım abicim millete hızlı bir şekilde trade atıyoruz. Umarım birisi kabul eder ve bakalım bize nasıl offerlar verecekler, neler olacak gerçekten çok merak ediyorum. Yani burası Pro Plaza olduğu için daha yüksek teklifler gelebilir. Bakalım bu dostumuz bize nasıl bir teklif verecek. Dostum şu anda adam düşünüyor, gidiyor bir value'sine bakıyor. Bu dostumuz da umarım 5 milyar falan teklif vermez, gerçekten inanılmaz abi. Ok diyor, <laughs> tamam dedi. Abicim bir şey demedik ki.
Abi ben anlamadım.
Offer diyelim abi, sen inanılmazsın. Bize neden böyle değişik insanlar geliyor abicim, kafayı yiyeceğim. Bir benim buluyor, sizlerin de mi buluyor derken adam cancel'ladı. Abi inanılmaz abi, şaka mısınız siz? Yani sizi bana parayla mı veriyorlar, nasıl geliyorsunuz karşıma, inanamıyorum ya, gerçekten çok garip abi.
Hızlı bir şekilde bir dostumuza daha trade attım. Bakalım bu dostumuz nasıl bir offer verecek. Offer yazdım dostumuza, bakalım neler verecek abicim. Ne teklifler sunacak derken abi bak güzel iki tane pet koydu. Üçüncüsünü koydu. Dördüncüsünü koydu. Abi inanılmaz. Beşincisini koydu. Şuna bakın. Bayağı bir dakika, bu 100 B desek bu 200. Bak onun sonuncusunu çekti çünkü gerçekten bayağı bir fiyatı oluyordu. Şu anda bunları en yüksek rep değerinden hesaplarsak 40, 4, 8, 12. Bunu da ekle abicim 100, 210, 205 falan. Abi inanılmaz ya. Adamın gerçekten yetmez yazacaktım. Yetmezsin İngilizcesine bakayım derken adam bizi cancel'ladı. Gerçekten inanılmaz abicim. O da biliyordu bu arada alamayacağını falan. Yani sonunda bayağı bir teklif geldi. Bakalım bu dostumuz bize nasıl teklifler verecek, ne kadar offer verecek abicim derken bu da direkt cancel'ladı. O kadar parası olmayabilir çünkü. Gerçekten inanılmaz abicim. Bu kadar paranız yok bu dostum. Bu kadar fakir misin sen bu peti alamayacak kadar, gerçekten inanılmaz. Yani dostum millet yalnız bayağı bir pahalıya satıyor bu görmüş olduğunuz peti. Şimdi bir dakika abicim, acaba bu trading terminalden şu peti bulabilecek miyim? Bu peti bulabiliyorsam orada satılan plazalarda satmaya çalışacağım. Bakalım dostum muz peti var mı burada? Alo muz peti. Dur banana yazalım buraya. Dostum bak burada bile çıkmıyor. Şuna bakar mısınız? Bu terminal yerinde bile banana yazarsanız dostum görmüş olduğunuz gibi çıkmıyor. Peti burada bulamıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz değerli pet o yüzden. Baya baya değerli pet kendisi görmüş olduğunuz gibi. Son bir Pro Plaza'ya daha gireceğim. Orada da bakalım ne tür offerlar gelecek. Ondan sonrasında dostum videomuzu sonlandırırız. Gerçekten inanılmaz. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen dostlarımıza gizli kodumuzu söylüyorum. Gizli kodumuz muz. Muz kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük 25 milyon. Yani bu arada yanlış duymadınız dostum, en düşük 25 milyon, bu 50 milyon olabilir, 100 milyon olabilir. Yani o biraz şansınıza bağlı. Ama dediğim gibi dostum muz kelimesini kullanıp yorum yaparsanız sizlere en düşük, bak dostum yani en düşük 25 milyon cebinizde oluyor. En kötü dostum 25 milyon diamond kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken yorumunuza muz kelimesini geçirmek ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Ve selamünaleyküm dostum, bir Pro Plaza'ya daha gelmiş bulunmaktayız. Bakalım burada bayağı bir zengin insanlar var gibi duruyor. Yani şu görmüş olduğunuz muzun değerini anlayacak insanlar mevcut. Bakalım burada bize nasıl offerlar verecekler dostum, gerçekten çok merak ediyorum. Aa bak buradan egg alınabilir abicim. Ben buradan egg alırım abi. Ben bunu 14'e satarım diye düşünüyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde gözleriniz önünde. Şunu 12 milyara alalım abi. Ben bunu 14'e okuturum abi bence. Yani umarım satabilirim. Satamazsak nane yeriz bir tık, her neyse bence satarız abicim. Çünkü ben satıyorum. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde banana petimize offerlara bakalım. Offerları arayalım abicim. Millet nasıl offerlar verecek, ne olacak gerçekten çok merak ediyorum. Yani burada bayağı bir zengin var gibi duruyor çünkü. Herkes atıyoruz abicim isteğimizi. Dostum birisi kabul etsin artık, kafayı yiyeceğim. Bakalım bu dostumuz zengin birine benziyor abi. Hızlı bir şekilde koyduk bananamızı. Bakalım bize nasıl offerlar verecek, gerçekten çok merak ediyorum. Umarım bu da bize 5 milyar vermez. Derken adam bizi direkt cancel'ladı abicim. Bak bazıları trade'e bile girmiyor. Yani o kadar parası olmayabilir, gerçekten istemiyor olabilir falan. Ama bence kim bu peti istemez. Bayağı bir değerli bir pet abicim. 2K eksiti var zaten. Ve görmüş olduğunuz gibi millet 350 milyara satıyor. 400 milyara satan var. Bu da cancel'ladı. Abicim siz bunun değerini bilmiyorsunuz. Yoksa almak mı istemiyorsunuz? Gerçekten inanılmaz. Dediğim gibi abicim boyu önemli değil, işlevi önemli. Gerçekten inanılmaz. Bak bu abi bayağı bir zengin birine benziyor. Bu kesin offer verir abicim. Bak offer'ını ver abi, biz gidelim. Offer'ını ver bir bakalım ne veriyorsun bize. Bu da cancel'ladı abi, kafayı yiyeceğim. İnanılmaz dostum. Herkes bizi cancel'lıyor şu anda garip bir şekilde. Yani milletin güzel bir offer vermesi gerekirken millet bizi cancel'lıyor. Bakalım bu dostumuz verecek mi? Gerçekten garip bir tip mevcut kendisinin. Hadi abicim.
Hadi abi sen de mi cancel'ladın? İnanılmaz. Niye kimse buna offer vermiyor? Abi biz yani anlamadım şimdi ben. Abi ben anlamadım gerçekten, inanılmaz. Gelen giden bizi cancel'lıyor abicim. Yani buradakiler zengin dedik, güzel offerlar verir dedik. Bizi adamlar direkt cancel'lıyor. Sen de cancel'la da tam olsun abi derken bu da cancel'ladı abi, kafayı yiyeceğim. Ne olursun biri artık kabul etsin, güzel bir offer versin abicim. Şunun değerini göstermek istiyorum sizlere, kafayı yiyeceğim dostum. Gerçekten inanılmaz ya abi, kabul edin bari abi. Birisi kabul etsin ve offer versin abicim şu pete. Gerçekten kafayı yiyeceğim şu anda. Hadi abicim hızlı bir şekilde birisi kabul ediyor. Bak kabul ediyorsun, offer'ını veriyorsun abicim, hadi offer ver. Offer verin artık şu pete abi. Evet sonunda offer geldi abicim, güzel güzel petler koyuyor dostumuz. Sonunda bir offer geldi abi pete ya, gerçekten inanılmaz. Abi bu Santa Bus mı? Yok, Mr. Claus'mış. Görmüş olduğunuz gibi abicim 2, 4, 5, 6 tane pet koydu. Ama dediğim gibi 40B, 40, 40, 120, yok 40 daha ekle, 180, 210, 205, oradan 3 ekle falan yetmez diyelim, bakalım ne tepki verecek dostumuz. Yani sanırım burada toplamda 250 milyara veya 220 milyara yaklaşık bir pet mevcut derken bir tane daha Mr. Klaus ekledi. Şu anda yaklaşık burada 250 milyar mevcut diyebiliriz açıkçası, bayağı bir şeyler koydu dostumuz. Buna da yetmez diyelim <laughs> abicim, bakalım ne tepki verecek. Zaten satmayacağımız için yetmez diyebiliriz abicim. Tekrardan yetmez dedik, bakalım ne tepki verecek abicim. Bence adam cancel diyebilir bizi. Abi bir tane daha knife cat koydu. Bu arada şu anda görmüş olduğunuz gibi winledik açıkçası, bence bayağı winledik ya. 50'de 40 40 182 çıkart, bir tane daha yetmez dersek adam bakalım ne tepki verecek, gerçekten çok merak ediyorum. Adamın sınırına gitmeye çalışıyorum abicim şu anda. Bir kere daha yetmez yazdım abi, gerçekten inanılmaz. Bir tane daha koyacak veya cancel'layacak, görmüş olduğunuz gibi cancel'ladı.
Anam çıldıracağım ha.
Gerçekten inanılmaz dostum. Şu görmüş olduğunuz banana petine millet inanılmaz offerlar verdi abicim. Yani bununla birlikte öğreniyoruz ki neymiş abicim, boy değil işlevi önemli olan. Görmüş olduğunuz muz petiyle birlikte inanılmaz offerlar teklif edildi bize abicim. Biz tabii ki kabul etmedik, pet bizim değil çünkü. Yani benim olsa da ben bu peti satar mıydım satmaz mıydım bilmiyorum. Gerçekten çünkü bu bana sürekli şey hatırlatıyor. Önemli olan boy değil işlevi abicim.
Hasbinallah.
Millet bayağı bir offer verdi bizlere. Buraya kadar izleyen, like atan, abone olan, yorum yapan teyzesinin neyse, abone eden, katıl üyesi olan arkadaşlarıyla videoyu paylaşan tüm dostlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada buraya kadar izleyip de şu like atmayan dostlarımızın kafasına şu görmüş olduğum muzla vururum. Bak kesinlikle like atın abicim. Her neyse bir sonraki efsane bombastik videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack.